iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının açılmasına sayılı günler kala kırtasiyelerde hareketlilik yaşanmaya başladı.
Lise için kız çantası hemen Şahin Bey. Çabuk fiyatı alacağım. Hoş geldiniz.
Beş tane mi getirdin?
Bunun şeyi var, kimyası, kimya ne kadardır?
altı yüz T L.
A Y T olacak. Yes.
Çok güzelmiş.
Tamam, Ahmet abi hesap versene. Sadece makine yapmayın.
Adel, bence Adel şey. Tamam, kim ne olacak? Nasıl anlayacak? Nereli ya? Türkiye. Türkiye. Altında. Altında.
Ne idareten defter. Listeyi verene kadar.
Abla. Nasıl? İyi misin?
Yok, ben makineye.
Taşı fotoğraf çeksene.
Bu da telli.
Bakarız. Abla teşekkür ederim.
Fena. T R G.
Abi yok, onu falan kaç tane istiyorum.
Buyur abla.
Tamam, haber Şu renk var.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Haber haber.
Üç ver. Haberin.
Haberin yüzü.
Abi nereye gidiyorsun?
Erken beğenildi.
Sen her zaman çamaşır makinesi al. İşte beşin içerisinde.
E niye bunlar kalsın?
Yo,
Mira Şahin.
Beyler buraya gel anne.
Mira Şahin.
Beyler buraya gel anne.
Tamam başla. Evet.
Bilmiyorum, listeye verdik. Listeyi
O çok olacak.
Başkan.
iki Eylül itibariyle uyum süreci birinci sınıflar ana sınıfı e, açıldı. dokuz Eylül itibariyle de okullar ilk, ilkokul, ortaokul, lise ana sınıfı genel olarak açılacak. Bu süreçte velilerimiz eksiklerini tamamlamak için listelerini alıp e, kırtasiyemize başvurdular. Biz de onların eksiklerini, ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Öğrencinin çantası velinin bütçesine göre, yani yüz elli liraya da çantamız var, altı yüz liraya da çantamız var. Her bütçeye uygun kırtasiye malzemesi, çanta, işte defter, kitap, kalemlik elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yoğunluğu önümüzdeki hafta bekliyoruz. Bu hafta ara ara yoğunluk oluyor ama dokuz Eylül'den itibaren yoğunluk bekliyoruz. Hazırız. Bizler kırtasiyeciler olarak hazırız. Önümüzdeki hafta tüm müşterilerimizi bekliyoruz, tüm velilerimizi bekliyoruz. Bir öğrencinin işte çantası, beslenme çantası, kalemlik, beslenme kutusu, su matarası, defteri, kalemi, silgisi, boyaları, bu şekilde ihtiyaçlarını temin ediyoruz. Kırtasiye kırtasiyeciden alınması lazım. Özellikle büyük e, zincir marketlerin bize çok büyük etkisi oluyor.
Evet, çocuklarımızın okul ihtiyaçlarını karşılamak için geldik. Ana sınıfına başlayacak çocuğum var. Ortaokula geçen çocuğum var. sekizinci sınıfa geçen çocuğum var. O yüzden onların ihtiyacını karşılamak için iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılına hazırlanıyoruz. Karşılıyoruz elimizden geldiğince. Bütün ihtiyaçlarını almaya çalışıyoruz.
Fiyatlar nasıl buldunuz bu yıl?
Fiyatlar biraz tuzlu.
Ben kardeşlerimin ihtiyaçlarını almaya geldim. Ee, şu an ihtiyaçlarını almaya geldik. Defteridir, silgisidir, kalemidir, çantasıdır gibi gereken şeyleri almaya geldik hocam. Fiyatlar normal yani. İyi fiyatlarım normal.